Merhaba. Hep birlikte ormanda yaşayan hayvanları tanıyalım. İşte bir zürafa. Zürafaların boyları çok uzundur. Ve fil. Fillerin kocaman hortumları vardır. Kaplan. Kaplanların kahverengi çizgileri vardır. Ve maymun. Maymunlar muzlara bayılır. İşte bir geyik. Geyiklerin boynuzları vardır. Timsah. Timsahların çok güçlü dişleri ve kocaman ağızları vardır. İşte bir kanguru. Kangurular yavrularını kucaklarında taşırlar. Aslan. Aslanların boynunda kahverengi uzun yeleleri vardır. Ve zebra. Zebraların siyah beyaz çizgileri vardır.